Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz yeniden hoş geldiniz efendim. Horizon Call of the Mountain serimizin 7. bölümünden devam ediyoruz. Özlemişim gene. Kaldığımız yerden devam. Sunspear'ı bulmuştuk, oraya çıkmıştık. Şimdi tekrar maceradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yine bir PlayStation VR 2 serüveninden devam edelim. En son buraya gelip başarmıştım.
That view.
Tam karşıda değil mi? Tam burada. Şöyle. <laughs> Evet. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. PlayStation VR adına bunlar önemli. Şimdi oradan doğru travel yapacağım da bir dakika. Bir bakalım.
Talon. You've not got any chat here, have you, Orod?
Herhalde bir şey yok buralarda. Travel yapacağım da dur. Ulaştığımızı bir söyleyelim bizimkilere şimdi. Şu mu oluyor? Heh. Şu oluyor. Hadi bakalım. Karanlık.
For all their power, smoke I saw was at the top of these rocks.
Gene geldik.
And Orid's mark said he'd followed a Thunderjaw here. Why would it attack Dawn's Grasp to come to this place?
Thunderjaw mı gelmiş buraya? Diğer kısma geldik. Bakalım önce sağa sola. Vuracağımız ne var ne yok. Var mı bir şey? Zaten parlayan bir şey olması lazım. Böyle bir parıltı olması lazım ekranda. Henüz yok. Neyse. Devam. Gel tırmanma işlerine de başlayalım. <laughs> Her bölümün başında illaki tırmanma, hatta başında sonunda her yerinde.
Ancient machines all over the mountain. But they're dead.
Makinenin hepsi gitmiş.
They still give me the creeps.
Baksana hepsi patlamış. Şu sanki birazcık büyük bir boss. Thunderjaw mı acaba? Bilmiyoruz. Hadi bakalım.
Tüm makineler uçmuş. O ne lan? Bomba mıydı o? Sanki bomba gibi bir şeydi. Kimse yok değil mi? Oğlum bunlar bildiğin savaşmışlar ve ölmüşler galiba ya. Tanklarla, insanlarla yani. Dur bakalım.
The smoke I saw from the summit. It's coming from up top by that tower.
Duman geliyor tower'dan. Evet, şuradan geliyor işte. Bak şey orada. Heh. Bu arada bakmışken şunu da halledeyim.
Put that one down.
11 tane var bu bölümde de. Bunlar ne abi? Bunların da kafası mı? Bunu kafama geçirebiliyor muyum böyle? Yok. <laughs> Şöyle yapsam olmuyor mu? Geçir onu. Yok. <laughs> Echo Shell. Yeni bir, evet, Tear Arrow yapıyoruz şimdi de.
That's right.
Hop.
That's it.
Tamam. Bunlar yeni arrow'larımız. Standart şimdilik iyidir. Bu nasıl bir şey lan? Kocaman.
All my time as a soldier, I only faced handfuls of machines. Never the numbers that attacked this place.
Tutmuyor mu onu?
Machines really are attacking settlements now.
Evet, makineler şu an yerleşim birimlerine saldırıyor yani. Şunlara bak. Gerçekten yani işte PlayStation VR 2'nin özelliği. Gerçekten şu an burada gibi ya. Muazzam bir deneyim. Bir şey mi parlıyor orada? Yok. Ha, şuradan karşıya uçacağız. Bak. Uçmuşlar hep. Karşıya mı? Hop. Tut. Ah. Bir de korkuyorum bir şey çıkarsa diye.
Must have been quite a battle here centuries ago. Hard to imagine anyone lasting long Against all those ancient machines.
Kuyruğundan mı çıkacağım lan şimdi yoksa? <laughs> Evet, oradan dur bak böyle çıkacağım. Bakıyorum ne var ne yok diye de. Hadi. Of, makine var ya zamanda neydi? Şu an makinenin kuyruğundan çıkıyoruz. Ah, nereye? Şu ipten. Oo, Thunderjaw.
Thunderjaw herd was following.
Aha. Boss'umuz geldi. Nur topu gibi boss'umuz oldu. Benim burada olduğumu biliyor kesin. Buradan böyle gitti değil mi? Şimdi karşımıza çıkacak yani. Bakınıyorum ne yapmam gerektiği de. Dur. Şunu vurayım da önce de ben bir
Looks like these ruins were fortified once. They didn't keep the machines out then.
şu oku alayım da.
They won't keep me out now.
Defansını kırma oku. Şimdi o Thunderjaw'ı gördüm ya, bir gerildim hemen. <laughs> Yavaş gitsem de normal gitsem de aynı şey de işte en azından. Bakıyorum şu an. Burayı yaşamaya çalışıyorum. <laughs> Oraya uçacağım şimdi, zıplayacağım. Zıpla. Tut. Hadi. Çok yavaşlıyorsun ya. <laughs> Çok ağır çekim ya. Bu kadar ağır çekime gerek yok. Hadi şuradanmış. Diğer taraftan çıkmaya çalışmışım. Ha, şurada mı? Oo, bu gidici yalnız. Sallayayım şöyle bir. Bu sanki gidici. Yıkılabilir vallahi bu. <laughs> Seslere bak. Ulan onu bile gerçek yapmışlar. Gel. Ah.
Tamam. Thunderjaw nerede? Daha o işte var. Aha orada. Git lan. Of. Kafa bile titriyor. Ah. PlayStation VR'da öyle özelliğini yapmışlar düşün. Ah. Neyse gitti herhalde. Geziyor. Şu kafayı şöyle. Heh. Şöyle. Orada bir yerde beni bekliyor ya. Uf. Şimdi gidip onunla kapışacağız öyle mi? Şöyle bir. Heh. Bak kumlar bile düşüyor oradan. <laughs> Yukarıda beni bekliyor. Aman aman aman. Tut. Au düşüyordum. Bunu bırakmışım ha. Neyin gölgesi lan o? Buradan geçti değil mi az önce o? Yukarıda. Tutmuyor mu? İlla bunu mu çekmem lazım? Evet. Nur topu gibi bir boss'umuz var galiba. Şu an boss'u bana alıştırtırıyor bu. Onu niye vurmuyor lan? O başka bir şey. Uf, gene yoruldum ya. Gerçekten yorgunluk hissi veriyor. Bak şuradan şöyle gittim ya. Çıktım dolaştım falan. Yani <laughs> buraya çıkınca gerçekten bir yorgunluk hissi veriyor. Tırmanıyorsun falan ya.
Bizim Osman orada, Osman. Thunderjaw. Şuymuş bu arada o.
Another target down.
Oo! Git lan! Sanki okla ne yapacağım şu elimdeki okla ya? Üf. Tırsıtmak için elinden geleni yapmışlar. Hala orada bir yerde yürüyor. Sesini duyuyorum. Bunu vuracak mıyım ben? Yok. Başka bir şey yapacağım. Save'imizi alalım abi.
It looks like there's a ballista up there.
Balista. Ha, oradan şunları vuracağım. Tamam. Balista var orada. Bakayım bir ne var ne yok.
Gates are shut tight.
Kıracağım onu da.
Through here recently.
Ha, tekrar kırıp da buraya geleceğim.
Open up from here.
Anlaşıldı.
Better have a look around.
Yapmam gerekenler anlaşılıyor yavaş yavaş. Bizim Osman da orada yürüyor tabii ki. Yaşayan bir Horizon evreni yapmışlar ya. Şimdi kutunun içinde bir şey var. Oğlum bak sizi kaç bölüm önce vuramamıştım değil mi? Dur. Şu oku alayım da. O değilmiş zaten ki. O taşmış. Fare gibiydi aynı. Bak oradan taşlar maçlar bile. Hı.
Please.
Ya bu oklar bize işimize yarayacak.
Step closer. That's it.
Tamam. 6 tane fire arrow. Güzel. Bunu da üretebiliyorum.
Right there. Not too many.
3 tane de shock armor. Tamam. Bu da bitti abi. Oradan çıkacağım da bakıyorum yine etrafa ne var ne yok. Oyun incelenmelik oyun ya. Yani. Etrafa bakmalık oyun yani. Balista yukarıda. Oradan doğru yukarı mı çıkacağım?
Ha, orada bir şey var yalnız. Onu ben devirebilirim o zaman. Bir dakika. Orada... Oğlum bak arkadan gelme. Çekici ne yapacağım ben? Ona mı atacağım? <laughs> Buna mı vuracaktım acaba? Çekiç ne yapacaktım ki? Herhalde onu atacaktım yalnız ya. Onlara düşüp işte şuraya falan düşecekti. Onu alacaktım güya. Bilmiyorum. Bakarız. Zaten bizimkisi şurada. Bizim Osman. Onun adı Osman olsun. <laughs> Thunderjaw. Dur lan. Yanlış bastım. E ben bu... Oo, ne kadar güzel lan. Gerçek gibi. E direkt buna vursam ben. Gerçek gibi lan. Ne yapacağım bunu? Ha. Oo. <laughs> Oğlum gerçek şey kullanıyormuş gibiyim ha. Tamam, birisi gitti. İşte bu da gidecek ama. İşte bu gidince başka bir şey yok mu? Allah seni de vurayım dur. Gel sen de vurayım işte. Şuraya önüme geliver. Şimdi ben aşağı inince o gelecek değil mi buraya? Tamam bırak. Şimdi ben aşağı indim ya, kesin buraya gelir. Kapıyı da açtığıma göre. Oğlum ne var ya? Uf. Şuna bak ne kadar büyük. Bak pislik yapma. Kesin şurada bir yerde değil mi o?
Thunderjaw. Seni gördüm. Şimdi buraya mı geleceksin şimdi? Ben şimdi buradan gelirken o benim karşıma çıkacak. Arkadaşım bu ne? Yığınların arasından gidiyoruz. Of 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 of. Hayır, hayır, hayır. Bak şu an bir şey yapamam. Hayır. Aman aman. Aman aman. Oğlum gerçek. Kaç. Oo. Uf. Bildiğin şu an gerçek. Tam vuruyormuş gibiyimiz. Şey gibiyiz. Konuşamadım da. Buraya da gelecek şimdi değil mi o?
Or it followed that Thunderjaw, and now it's following me.
Aha. Gölgesi de orada. Thunderjaw tarafından takip ediliyorum şu an. Diyor. Oradan gideceğim de dur. Şuraya bir uğrayayım. Orada ne var ne yok. Lan Thunderjaw tarafından takip ediliyorum ya. Ne var burada? Bunlar boş. Oradan gideceğim de dur. Seni de gördüm. Nice. 5'e 11. Yani şu oradan hani oyunun hani hangi zamandayım diye aslında öğrenebiliyorum. Yani şu an yarısına gibi bir şeyim yani bu bölümün. Nereye gideceğim? Şu karşıya mı? Tut. Ah. Oğlum hala beni arıyor bu ya.
Still searching. I've got to get up into the ruins, away from that machine.
Şu kalıntılara çıkayım bari de ondan uzak durayım. Beni arıyor hala.
Of, gerçek gibiydi az önceki. <laughs> Yani şöyle eğilesim geldi. Zaten eğildim de herhalde. <laughs> Oh, tamam. Diyorum ya, insan yoruluyor ya. Vallahi yoruluyor. Neredesin? Nerede? Söyle. Kırmadığım bir yer var mı diye bakıyorum şu hedeflerden. Herhalde yok. Tut onu. Makineleri ezip geçiyoruz baksana. Nereden? Ha, yukarıdan. Ay. Yine buradan. Bayağı yukarı çıktım ama. Tut. Şuradan.
Thought I'd actually be inside.
Hadi bakalım. Gerçekten şu an makinenin içindeyim ya. Diyor. O şerefsiz de beni bekliyor büyük ihtimal. Geziyor bak. Hayır, bir gördü beni. Lan lan lan. Vuramıyorum daha. Oğlum. Tuttum. Tuttum. Bunlar demek ki oymuş. Bunların ne olduğunu anlamaya çalışıyordum ya. Şerefsiz. Beni gördü sonunda. Ne oldu oğlum? Başardım. Oo. Bu helikoptermiş lan. Makine sandım ben de. Oh. Nasıl bir macera arkadaş. THUNDERJAW benim peşimde şu an. Dur, oraya gideceğim de önce bir. Tamam, save aldık abi. Gene geliyor.
Oğlum ne yapacaksın? Buraya mı geleceksin hadi? Kapattı orayı salak. Neredesin? Yukarıda bir yerde geziyor işte şu an. Uf, neyse dostlar, ben burada arayı veriyorum. Gerçekten yoruldum. Ve yani gerçekten yoruyor insan. Tırmana tırmana bu heyecandan heyecandan yoruyor. <laughs> Bu bölümde bir ara verelim. Diğer bölümde bu Thunderjaw'in artık öldürecek miyiz ya da ondan kaçacak mıyız bilmiyorum. Onun çaresine bakmaya çalışacağız. Diğer bölümde görüşüyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir kere beğen butonuna tıklamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şu ellerimin pisliğine bak. Uğraşmaktan imanım gevredi. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.